Evet, tekrar birlikteyiz. Filmden sonra e, bir para koçuyla konuşacağız. Aslında yaşam koçu ama para konuşacağız, değil mi?
Evet, evet.
Pelin Narin Tekinsoy, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Güzel bir ener- enerji getirdiniz bize.
Teşekkür ediyorum. Sizin güzelliğiniz efendim o.
Öyle mi?
Evet, bu kanalın, buradaki arkadaşların sizin güzelliğiniz.
<laughs> Çok teşekkür ediyoruz. Ee, şimdi e, yaşam koçluğu birçok insanın yaptığı bir şey. Ama tabii içinde ben biliyorum siz para koçluğu, ilişki koçluğu birkaç değişik e, şeyler yapıyorsunuz, değil mi?
Hı hı.
Birim gibi.
Evet, yani branşlaşmak gibi diyebiliriz ama aslında baktığınızda yaşam, yaşam hepsine dair.
Kesinlikle.
Ama siz kendinizi hangi branşta rahat hisseder ve ifade ederseniz kişilere o alanda yardımcı olabilirsiniz. Ben de ayırmak istemedim açıkçası.
Çok doğru yapmışsınız ama ben bugün seyircilerimize özellikle biliyorum. Şimdi herkes parayla ilgili bir şeyleri vardır diye düşündüm ve parayı öne aldım nedense.
Çok sevindim çünkü ben para çalışmayı daha çok seviyorum.
E, İsabet olmuş. <laughs>
Çünkü günümüzde her şey bir şekilde parayla ifade ediliyor. Yaşamak için, elektrik, suyumuzu ödemek için ya da ihtiyaçlarımızı gidermek için mecburuz parayla yaşamaya. O yüzden hani parayı nasıl kazanıyoruz, nasıl değerlendiriyoruz ya da istediğimiz para miktarını niye kendimize çekemiyoruz gibi gibi çalışma başlıklarıyla beraber arkadaşlarımızla çalışıyoruz. Ben onlara işte tabii danışan demiyorum çünkü zaten bu yaşa kadar herkes kendini nasıl idame ettireceğini çok iyi biliyor. O yüzden arkadaşlar, yol arkadaşları ya da hani benden hizmet satın aldıkları için aslında müşterilerim.
Evet.
Ama kendilerini nasıl değerlendirmek isterlerse bana o şekilde işte dost da oluyoruz, arkadaşlık da devam ediyor. Nasıl onlar uygun görürse o şekilde ilişkimize devam ediyoruz.
Ne kadar zamandır yapıyorsun Pelin?
Profesyonel anlamda iki bin sekizden beri, iki bin sekizin başından beri. Ama tabii hikaye, yaşam koçluğu aslında sporcu koçluğundan çıkma bir meslek. Avrupa'da da böyle, yani menşei böyle.
Evet.
O yüzden hani benim doksanda bir sporcu profesyonel hayatım var. Bana çok yabancı gelmedi eğitimlerde, içerikte. Hem öyle bir yakınlık var hem de e, tabiatım gereği bazen insanlar mesleklerine doğarlar.
Hı hı. Oo, güzel.
Evet, o yüzden hani kendi arkadaş ilişkilerimde de hep sen hani çok yardımcısın, bize işte farkında olmadığımız bir açıdan bakmamıza yardımcı oluyorsun gibi ifadeler.
<laughs>
Bir baktım ki koçluğun içerisinde de zaten üçüncü bir gözle görmek, tarafsız bir açıdan bakmak. Hani bana çok yabancı olmayan arkadaşlarımın bana sürekli bunu hatırlattığı bir şey.
Aa, çok ilginç.
Hop diye böyle çok birbiriyle örtüştü. Ee, ve severek yapıyorum. Hani ben zaten yapıyormuşum aslında farkında olmadan ve bunun adı yaşam koçluğuymuş.
Aslında.
Sonra bunu profesyonel hal.
İ- iki bin sekiz, evet, profesyonel olarak iki bin sekizde, e, F A Koç Akademi'den ilk olarak aldım.
Hı hı.
Tabii üstüne, e, yani sürekli kendinizi geliştirmeniz gerekiyor. Zaten hayatta geliştirmeden hiçbir şekilde başarılı olmanız mümkün değil.
Kesinlikle.
Eğitimler süre gitti. Bu arada kendi hani bireysel olarak seminerler veriyorum. Bireysel çalışmalarım var. Ee, beraber götürüyoruz bu işi. Hep beraber.
Şimdi e, benim hocam var, e, Oya hocam. Ona da sevgilerimi gönderiyorum buradan, saygılarımı aynı zamanda. Hep şey der, e, hayatta her yaşta eğitim almalı bir insan. Yani yaşı işte yetmiş de olsa mutlaka almalı der. Ben çok seviyorum onun o sözünü. Aklıma o geldi sen konuşurken.
Çok çok evet, çok doğru bir, doğru bir tespit.
Zaten eğitim almadığımız zaman herhalde bir şeyler bitmiş oluyor. Artık takip edemiyorsun. Hiç e, hayatı, yaşamı takip edemiyorsun diye düşünüyorum açıkçası.
Evet, çok haklısın çünkü, e, süreklilik hani kendini doyurmakla ilgiliyse bu hangi seçenekte olacak? Ya bilgi, ya aklını doyuracaksın ya mideni doyuracaksın.
Kesinlikle. Değil mi?
Önce, <laughs> önceliğin hangisi? Ee, ondan sonra tabii o, o ihtiyaca göre yönelerek yaşam koçluğuna devam ediyoruz.
Peki şimdi e, seyircilerimiz heyecanla bekliyorlar.
Buna bekliyorlar. Evet, başlasak.
Hangi sorudan başlasam? Para.
Para.
Para nedir? Hayatımızda nasıl var oluyor?
Peki, aslında tarihi gelişimine bakmak lazım. İlk başta çok öncelerde para diye bir şey yok.
Evet.
Para yok, takas var. İnsanlar ekiyorlar, biçiyorlar, birbirlerine ikram ediyorlar. Ondan sonra tabii döngülerde, mevsim döngülerinde şükran günleri yapıyorlar.
Hı hı.
Yani şu bugün aslında yaşadığımız o şükran günleri, geçmişteki o takas, birbirleriyle para olmadan yaptıkları törenler, e, ne denir, e, kutlamalar şeklinde.
Kutlamalar. Hı.
E, ama daha sonra tabii paranın icadına bakmak lazım. Para icat edildikten sonra paranın kullanımı oluyor. Ondan önce hiçbir şey yok. Her, her şey hediye, her şey takas.
Ne güzelmiş aslında.
<laughs> Değil mi?
Evet.
Evet ve hani kimin mesela daha çok e, tarihe bakıldığında bizim güney bölgemizde zeytin, işte Kleopatra dönemi, o daha ileri işte Mısır dönemi hep zeytinlik. Zeytinler işte Yunanistan'a gidiyor, başka şeyle takas ediliyor. Orada gemi, gemi ticareti var bir dönem. Gemiciler daha fazla rol oynuyor çünkü takas işlemi. İşte e, Marco Polo